Değerli izleyiciler, Kanal otuz dördün kıymetli izleyicileri, özel bir kanalda sizlerle dünden bugüne tanımlı bir program için karşınızda oluyoruz. Bugünkü programımız değerli Profesör Doktor Yusuf Halaçoğlu ile Anadolu coğrafyasında Türkler ve Ataları. Bu programda bizlere büyük emek veren, katkı veren değerli Kanal otuz dört yetkililerine, Sayın Adil Koçaslan Bey'e ve benim kıymetli hocam, değerli eğitimci Profesör Doktor Mualla Uydu Yücel hocama teşekkür ederim. İyi bir program olacağı ümidiyle özellikle geleceği bizim toplumumuzda konuşulan bir başka konu daha var. Ben biraz da bunu açmak istiyorum. Geçmişte biliyorsunuz Arthur Koestler on üçüncü kabile diye Hazar Türklerine aktarmıştı.
Evet.
Bunlar Museviliği kabul etmiş Türklerdi. Daha sonra aynı bölgede ki Azerbaycan bölgesini bahsetmiş olduğunuz bizim Mezopotamya'nın kuzeyi ve Azerbaycan'a kadar olan bölgeyi Türklük adına ben çok elverişli, çok pozitif buluyorum.
Evet.
As halkları. Şimdi bunlardan kuzeye geçenler var. Bunlar kim? Daha sonra Karayimler ve bir grupta Almanya'daki Eşkanaz olarak e, nitelendiren grupların içinde yaşayan Türkler. Öbür taraftan gene bir Gagavuzlar var, Gökoğuz dediklerimiz. Keza bu İtalya'daki Etrüsklere geçerken elimde çok önemli bir kitap var. Tanırsınız, bir e, Azerbaycan Türkü Firudun Asıoğlu. Bu Etrüsk ve Türk bağı konusunda çok önemli bir temel eser yaptı.
Evet.
Seneler önce rahmetli Kazım Hoca Bodrum'da yaşıyordu. Ben de elini öpmeye, istifade etmeye, kitaplarını almaya kendisini ziyaret ederdim. O konuşmalarımızda bana özellikle İtalya'daki Toskana bölgesini çok önermişti. Ben de e, o dönemlerde eşimle beraber dört ayrı dönemde inceleme fırsatı buldum. Fakat bizi Siena, San Gimignano, Volterra'daki Perugia'da Etrüsk kentidir. Mağaralarda Türk tamgalarının olduğunu maalesef bizi sokmadılar o zaman yeşil pasaport olmasına rağmen. Daha sonra Siena meydanındaki kilisenin üzerinde, orada aynı zamanda o meydanda Türklerin çok eski bir atlı oyunu vardır. Hala İtalyanlar bunu devam ettiriyor gelenek olarak.
E, Rasenna dediğimiz bir kurt ve Romus Romulus, onu emziren iki tane evlat. E biz de Asena diyoruz. Hocam e, çok enteresan, Vatikan'da müzede bulunan Etrüsk eşyaları üzerinde günümüzde benim ailemin de ait olduğu vazoda kayıt damgasının bulunması çok ilginç gelmişti. Etrüsklerin bu Anadolu bağlantılarını Azerbaycan'a, daha sonra Truva dediğimiz bizlere göre Truva, Truva'dan göç eden bu halkların gemilerle gittiği, keza İtalya'nın kuzeyindeki Liguria ki Uygurları anımsatıyor, kağıt bölgesidir. Uygurlar da kağıdı ilk olarak pozitif kullanan bizim köklerimizdir. Bütün bunların arasında şu aklıma geliyor. Büyük Atatürk öldüğü zaman İtalyan Devlet Radyosu saat on haberlerinde bir şekilde bilgi gidiyor. Speaker duruyor, şunu söylüyor. Napolyon, Sezar, Büyük İskender, ayağa kalkınız, büyüğünüz geliyor diyor. Bunu bir İtalyan Devlet Radyosu'nda söylenilmesi hem Atatürk'ün büyüklüğünü, bana göre de biraz da Etrüsk Türk bağlarını nakletmesi açısından. Çünkü Sezar parlamentosunda biliyorsunuz ben bir Etrüsk soylusuyum diye konuşmuştu. Napolyon'un son yapılan araştırmalarda torunu Jean-Baptiste Napolyon tarafından iki tane ihtimal var. Bir Etrüsklerden gelme, ikincisi Korsika Adası'na geçiyor. Diğeri de bin üç yüzlü yıllarda Trabzon o zaman bir Cenova şehri. Aile göç ediyor, gemilerle e, Napoli veyahut da bir İtalyan Cenova limanına geçiyor, oradan Korsika'ya geçiyor. Üçüncüsü de Büyük İskender'in Hindistan'da kalan akraba, arkadaş bir gruptu onlar. Onların D N A'sından yapılan testler. Tabii bunlar geliştikçe bizim gençlerimiz de Türk tarihinin derinliklerine merak saldıkça sizlerin de yaptığı bu çok yararlı yayınlarla daha gelişeceğiz. Benim burada sormak istediğim, sağ olsun Osman Karatay hocamızı da buradan selam ve saygıyla analım. O da biliyorsunuz Hazar Türkleri konusunda bir kitap yayınladı. Onun bir tarafını da Bulgarlara dayandırdı. Bunlar çok değerli çalışmalar. Hem akademik hem de tarihe iz bırakacak notlar. Türkler sadece Müslüman olarak tanımlanıyor. Evet, Batı'dakiler için öyle diyebiliriz ama bugün Türk kökenli olup da İslam dininde olmayan çok Türk kökenli e, kandaşlarımız var. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Şimdi her şeyden önce şunu söyleyeyim. Osman Hoca gerçekten çok değerli çalışma.
Fazla araştırma yapan e, maalesef bilim adamımız da yok. E, fakat şöyle söyleyeyim, Hazar e, Devleti Urfa'ya kadar uzanan bir sınıra sahipti ve e, çok dinli bir, inançlı bir devletti.
Evet.
Yani hem Müslüman vardı, hem Mani dinine mensup olanlar, hem Musevi, hem de Hristiyan olanlar vardı. Dolayısıyla Hazar Devleti yıkıldıktan sonra e, buradan e, bir takım e, adeta kavimler göçü meydana geldi. Bu bölgedeki mesela Museviler, Karaimler, e, bugün, o zaman Lehistan deniyordu. Polonya, e, işte Ukrayna bölgesine, Almanya taraflarına gittiler. E, Bulgarlar bir kısmı Volga Nehri e, bölgesine, bir kısmı da Dobruca bölgesine, Romanya'nın Dobruca bölgesine geldiler. Daha sonra bugünkü Bulgaristan'a indiler ve isimlerini o coğrafyaya verdiler. Dolayısıyla Bizans döneminde Slavlaştılar tabii ki. Böyle bir e, durum söz konusu orada. Fakat az önce söylediğiniz bir konu önemli. E, o da şu konu. E, herkes zannediyor ki Türkler sadece Müslümandır. E, hayır, Müslümanlıktan önce Türklerin farklı inanç tarzlarına girmiş olduklarını da görüyoruz. Yani Hristiyan Türkler olduğu gibi Musevi Türkler de var. E, işte gök tengrici olan, yani şaman deniyor yanlışlıkla e, din adamlarından dolayı. E, o e, inanca sahip olanlar da var. E, bir miktar e, Budist de var Türklerden. Şimdi e, mesela Anadolu'da mübadelede e, Karamanlı Türk Hristiyanlar Rum olarak Yunanistan'a gönderildiler, Rum diye. Fakat tek kelime Rumca bilmeyen insanlardı.
Bilmiyorum.
E, bugün hala o bölgelerde yaşıyorlar biliyorsunuz Yunanistan'da. Zaman zaman gittiğimizde onlarla da karşılaşıyoruz. Nitekim e, onlar içerisinde, Karaman'dan gidenler içerisinde e, mesela önemli bir e, bilim adamları da var. Evangelia Balta diye Yunanistan'da Karamanlı olarak gönderilenlerden, Rum olarak gönderilenlerden.
Evet.
Hatta birinde hiç unutmuyorum, Türkiye'ye gelmişti tarih kongremize. Bir yemeğe gittik. Orada da müzikli bir yemekti tarih kurumundayken. İşte memleketim Türk şarkısını söylüyordu bir şarkıcı. Bu nasıl ağladı göreceksiniz. Hayretler içerisinde kalırsınız. Böyle bir durum da söz konusuydu. Fakat şunu söyleyeyim. Tabii bugün Türkiye'de bir takım gen araştırmalarına falan giren insanlar var ve bunlar işte benim soyum Avrupa, Doğu Avrupa bölgesine çıktı, İşte ben Türk değil miyim diyenler var biliyorsunuz. Halbuki Anadolu'dan daha fazla o bölgelerde Türkler vardı.
Evet.
E, yani Doğu Avrupa bölgesinde sadece Hunlar, Kumanlar, e, Avarlar değil, Peçenekler, Uzlar, Bulgarlar, bunların hepsi işte Tatarlar da dahil, Kıpçak e, mensubu Türkler gibi Oğuz Türkleri de vardı o bölgelerde. E, öyle gitmişlerdi. Yine mesela e, işte Bizans zamanında e, hem Cenevizler hem de e, işte e, diğer Marsilya vesaire gibi gruplar e, bir takım baskınlarla esirler elde ediyorlardı. Bu esirleri de e, e, satıyorlardı. Hem Trabzon bölgesinde bin iki yüz dörtten sonra oralarda Komnenler sülalesine sattılar. Biliyorsunuz Latinler, yani dört sefer olarak nitelendirilen Haçlı seferleriyle İstanbul işgal edilmişti.
David.
Bizans hanedanı da Trabzon'a gitti. O bölgede mesela esirler satıldı. Bunlar Kıpçak Türklerine ait esirlerdi, Hristiyandılar. E, ve e, nitekim bunların şeylerini, kayıtlarını biz Osmanlı döneminde bile gördük. Bir doktora tezi de hazırlandı Hanefi Bostan tarafından Trabzon e, sancağı ile ilgili Batum'dan Samsun'a kadar olan bölgedeki nüfus yapısı da ele alınmıştı. Sonra e, bu e, Memlük adı altında Mısır'a da satıldılar ve Memlük devleti de Memlük köle demektir biliyorsunuz.
Evet.
Kölemenler veya Memlükler adı altında orada Memlük devleti kuruldu. Memlüklerin bayrakları da ay yıldızdı. Yine mesela böyle bir yapı.
Evet, evet.
E, işte şeyden giden, Hazar'dan giden Karaimler, e, nitekim İkinci Dünya Savaşı'nda bir hatırayı anlatayım size. E, bana da Bay Mirza Hayit, Hayit rahmetli bizzat başından geçen hatırayı anlatmıştı bana. Şimdi e, Almanlar Yahudileri biliyorsunuz soykırıma uğratıyorlar. E, bütün yakaladıkları Yahudileri bir çukur kazıp önünde imha ediyorlar. O çukurun üzeri örtülüyor. Bay Mirza Hayit de şöyle söylemişti rahmetli. Bizi de esir ettiler, çırılçıplak soydular. İşte sıra halindeyiz, grup grup alıp çukurun önüne getirip orada işte e, infaz ediyorlardı ve çukura dolduruluyordu ölenler. Sıra bize geldi, beni de oraya kadar götürdüler. İşte e, idam etmeden önce son bir dileğim var dedim dedi. Ötekiler onun üzerine nedir, sen ne istiyorsun? Ben ya Musevi değilim, ben Müslümanım dedim dedi. E, namaz kılmak istiyorum iki rekat infazdan önce dedim dedi. Onun üzerine son e, şey olduğu için, isteği olduğu için tamam dediler dedi.
Arzusu.
Ben dedi çırılçıplak dedi, iki rekat namaza durdum dedi. Namaz kılarken e, bir Nazi subayı geldi. Bu ne yapıyor? İşte Müslümanım diyor falan deyince dedi, beni ve dedi benim gibi birkaç kişi daha dedi, e, söylediğimiz kişileri dedi e, şey yapmadılar, e, idam etmediler. Bizi e, esir kampına, ayrı esir kampına aldılar diye anlatmıştı. Şimdi orada tabii Yahudi Türkler de katledildi şeyler tarafından, e, Alman Türkler tarafından.
Evet. Evet.
E, böylece onları da bilmemiz lazım. Moldova bölgesindeki işte Gagavuz yeri dediğimiz, Gagavuz diyoruz ama biliyorsunuz biraz önce söyledim, Peçenekler, Uzlar geldi demiştim. O Uz dediklerimiz Gagavuzlar oluşturdular.
Evet.
Hristiyan Türk ve hala Türkçe okuyorlar, Türkçe yazıyorlar. Hatta İncil'leri bile Türkçedir. Fakat devrim cümle kullanıyorlar. Yumuşak G yok mesela, kağıt demiyorlar. Kaat şeklinde yazıyorlar mesela. E, dergileri var, Türkçe çıkıyor. Dolayısıyla şimdi siz bunları bir kenara atamazsınız, unutamazsınız. Bu insanlar da Türkiye'ye karşı son derece büyük bir sevgi duyuyorlar. Onu da özellikle belirteyim.
Evet.
Rahmetli yine Cumhurbaşkanlarımızdan Demirel e, ile beraber çok gidip geldik oralara. Hem maddi yardımda bulunmuşlardı. Ben de Tarih Kurumu'nun, Dil Kurumu'nun bütün kitaplarını götürüp orada bir e, Dil Kurumu Başkanı'yla, Tarih Kurumu ve diğer kurumların başkanları aracılığıyla bir kütüphane kurmuştuk. E, şeyde e, kum, şey baş e, baş o Gagavuz yerinin efendim yok Gagavuz yerinin e, baş e, kenti e,
Kişinev'de mi? Kişinev. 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 Moldavya.
Ka, Kumbat gibi falan bir ismi olacaktı. Şimdi birden hatırıma gelmedi.
Ha, tamam. Evet.
Böyle bir e, şey kütüphane kurduk. Bayağı büyük bir kütüphane oluşturmuştuk. E, çok e, memnun olmuşlardı. Hatta kiliselerine gittik. E, ayinlerini izledik. Türkçe konuşuyorlar. Kiliselerinde İncil'i Türkçe okuyorlardı. Enteresandı. Biz de tabii Türkiye'de hala mesela hep Arapça okunuyor her şey. Yani hutbelerde bile mesela e, girişte normalde Türkçe Kur'an ayet olmadığı halde e, onlar bile Arapça okunuyor hala mesela Türkiye'de, ama orada onlar Türkçe okuyorlar şeylerini. Dolayısıyla bunları e, bilmek gerekiyor. E, tabii Türk tarihini araştırıyorsak hem farklı dinlerin e, geçmişini iyi bilmemiz lazım. Çünkü farklı dinlerde Türkler var. Bunları e, iyi bilmemiz gerekiyor. E, ikincisi, çok geniş bir coğrafyaya yayılmış bir Türk topluluğu olduğu için e, farklı dilleri de bilmeniz gerekiyor. Onun için e, tek kişinin yapacağı iş değil. Çok geniş bir ekip kurarak bu işi yapmak gerekir. Dolayısıyla Türk tarihini e, böyle görmemiz gerekiyor. E, ayrıca şunu belirteyim. İşte mesela hala e, Yakutistan taraflarına gittiğiniz zaman orada şey yapabilirsiniz. Bu bizim eski Şaman denilen e, dini inanç sistemimizi de görebilirsiniz. Nitekim e, o zaman e, Yeditepe Üniversitesi'nde bir e, hanım kızımız doktora yapıyordu. Bu konuda araştırmalar yapıyordu. Ben de onu e, destekledim tarih kurumundan. İki yıl gitti o bölgelerde kaldı. Oradaki inanç e, tarzlarıyla ilgili doktorasını yaptı. Hatta şunu söyledim. Türkiye'ye geldikten sonra dedim, Türkiye'de benzeri olan inançları da dedim bir araya getirin, karşılaştırmalı yaparsanız tarih kurumunda yayınlarım dedim.
Çok önemli.
Çünkü İngilizce hazırlıyorlar doktoralarını biliyorsunuz. Orada Yeditepe'de. Fakat şunu söyleyeyim. Tabii ki mesela Türkmenistan bağımsızlığına kavuştuğunda, hatta ben T R T'ye oradaki e, Türkmenistan'ın bağımsızlık e, bayramını anlatırken ben anlatıyordum T R T'de.
Siz aynı zamanda Türkmenistan vatandaşısınız değil mi hocam?
E, e, vatandaşlık da verdi, evet, bana. Türkmenistan vatandaşlığını da verdi. E, orada bunu anlatıyordum. İşte Balkan reyonu, vilayeti daha doğrusu, e, folklor ekipleri geçerken baktım ki ya bizim Alevi vatandaşlarımızın yaptığı semahı yapıyorlar.
Tabii.
E, şimdi tuttum e, tabii anlatırken e, bizim Türkiye'deki dedim, beni hemen uyardılar. Hocam aman aman Türkiye'deki bilmem neyle ilgili karıştırmayın dediler. Ben dedim ki Türkiye'de bazı dedim e, bakın dedim şeylere çok benziyor. E, dini ritüellere çok benziyor diyerek e, öyle ayarladım. <laughs> İstemediler ama bizim bugün Alevi vatandaşlarımızın yaptıkları sema bizim Asya'daki bu Gök Tengri döneminin semayla birebir aynıdır. Sadece e, deyişler değişmiştir. Çünkü Türkiye'de Aleviler, e, Alevi vatandaşlarımız ki e, deyişlerinde Allah, Peygamber, Kur'an e, ve Ehl-i Beyt vardır biliyorsunuz.
Evet.
Bunlar eklenmiştir ritüele. Yoksa e, görüntü şekli olarak aynıdır, birbirinin aynıdır. Dolayısıyla böyle bir yapımız da var. Fakat özellikle şunu belirtmek istiyorum. Tabii ki e, Asya, Orta, e, Avrupa'da o kadar etkili bir e, Türk şeyi vardır ki, varlığı vardır ki orada e, bir takım e, kültür e, ögelerimizin oraya yerleşmemesi mümkün değil. Diğer taraftan Etrüskler meselesine gelince, Etrüskleri Herodot tarihine göre milattan önce üç bin yıllarında Anadolu'dan gittikleri belirtiliyor.
Evet.
Ve e, Anadolu'dan gittikleri, ben de gittim İtalya'ya, o şeyleri gördüm tabii ki.
Ve e, şurasını söyleyeyim, İtalyan bilim adamlarının yaptıkları araştırmalarda e, Etrüsklerin e, ki yazıları tamamen farklı Avrupa yazılarından farklı bir e, yazı var.
Evet hocam.
E, tabii bunun e, henüz çözülmemiş olduğu belirtiliyor biliyorsunuz. Şimdi e, onların genleriyle Anadolu'daki özellikle mesela bir yerdeki denemeyi yapmış İtalyan bilim adamları, Ordu Mesudiye'deki e, halkın genleri yüzde doksan yedi birbirini tutuyor. E, ve e, şöyle belirteyim, kendilerini e, Bodrum'da bir sempozyum yaptım, e, Etrüsk sempozyumu. Amerika'dan da, Almanya'dan da, İtalya'dan da bilim adamları geldiler. Tabii Türkiye'den de. Ve burada kendiler bizzat bunu söylediler ve kendilerine şunu teklif etmiştim. E, madem Anadolu menşeli çıkıyor genler, gelin birlikte hem arkeolojik kazı yapalım İtalya'da ve Türkiye'de, bu tarihi birlikte araştıralım dedim. Kabul ettiler. Fakat ben görevden alındığım için tarih kurumundan devam ettirilmedi maalesef. Halbuki çok önemli bir e, sonuç elde edebileceğimizi düşünüyordum. Kitap yayınlandı. Tarih kurumunda var. Arzu edenler Etrüsklerle ilgili hem İtalyanların sunduğu bildiriler hem başka ülkelerden gelenlerin bildirileri bu e, kitapta yayınlandı. E, ve e, şöyle söyleyeyim, e, bir defa Avrupa'yı bizim çok etkilediğimizi herkesin bilmesi lazım. Az önce söylediğim gibi İsveç tarafından da Türklerin gittiği belli oluyor, görülüyor. Orta Avrupa'ya giden Türkler ki e, Paris yakınlarına kadar Türk mezarları var. Bunları da
Hocam çok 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 önemli bir şey söylediniz. Ben e, iki bin on üç senesinde Fransa'daki Turan bölgesine gittim. on beş gün kaldım.
evet.
Orada Fransızların, işte Aslan Yürekli Richard'ın anne tarafından kalan karışıktır onlar, İngiliz-Fransız. Bölgenin adı Turan. Tur, Tur şehrindeki eski şehir merkezindeki binalar internetten de görülebilir. Dört tane şehir beni çok etkiledi. Kastamonu günümüzün, Velike Turnova Bulgaristan'ın Türk başkenti, yani Şah Asparuh'tan, Kubrat'tan kalan, Arnavutluk Berat, çünkü Albanya çok önemli, Albanya-Azerbaycan ilişkileri ve Tur şehri. Dördünü yan yana getirin, hangisinin hangi şehir olduğunu inanın anlayamazsınız. Yani bugün Kilim, halı, dokuma, ritüeller ve mimari tarz.
Evet, doğru.
Bu Fransa dediğiniz için bu konuya girdim. Çok teşekkür ediyorum. Avrupa'da sadece iki bin civarında, bakın tabelalara, Aytozu, Aygöl, Ayizi gibi Türkçe küçük il, ilçe, köyleri rastlamanız da mümkün.
Rica
Çok teşekkür ediyorum. Bu çok önemliydi hocam.
Şimdi dolayısıyla yani bunları e, belki bazı bizi izleyenler daha sonra şimdi e, de belki söyleyenler vardır işlerinden. Ya her tarafı Türk yapıyorsunuz diye düşünenler de olabilir tabii ki. Yani e, aslında şurası muhakkak ki dünyanın her tarafına bu denli yayılmış başka bir millet yoktur yalnız. Bunu herkesin iyi bilmesi lazım. E, çünkü e, hani Fransızlar e, bir e, Afrika'nın kuzeyine gitmişlerdir. İşte bir Mısır'da biliyorsunuz orada Napolyon döneminde geldiler. üçüncü Selim döneminde bir öyle Nizam-ı Cedid'de de şeyleri vardır. Bir bu yapısı var. Fransızlar bu kadar. İşte sömürgeler döneminde Amerika keşfiyle birlikte o bölgelere giden Fransız sömürgeleri var. Afrika'da var. Ama bunlar sömürge olarak oraya gidenler. Halbuki Türkler gittikleri yerde hep devlet kurmuştur.
Evet.
Haliyle oradaki devletlerin kalıntıları, kültürel e, işte bırakılan ögeler o bölgede kalmıştır. E, bunu böyle bir şovence e, veya bir e, nasıl söyleyeyim, sadece her tarafı Türk yapmak uğruna böyle bir söylem içerisinde konuştuğumuzu hiç kimse düşünmesin. Bunların her birisi belgelidir. Öyle rastgele şeyler değil, öyle rastgele konuşmadığımızı herkes e, onu iyi bilmek zorunda. E, dolayısıyla e, bu konuya e, bu açıdan bakmamızda yarar var. Nitekim işte Kızılderililerle ilgili çalışmalara baktığınızda e, bırakın onu, sadece Kızılderililerin dokudukları kilimlerdeki motifler, yani tamga dediğimiz şeyler Asya'dakiyle aynıdır. Yine Kızılderili şeflerinin hani tüylü başında işte deri e, şeyiyle, ceketiyle birlikte gittiğiniz zaman Tuva'ya e, orada e, şaman e, kıyafetinin aynı olduğunu görürsünüz. Birbiriyle birebir aynı.
De- Değerli hocam, şimdi tabii size doyum olmuyor. Aslında rejiden de beni uyardılar. Bir başka program daha yapacağız herhalde. Çünkü onda da daha başka elimizde konuşamadığımız birçok konuyu gündeme. Mesela at kültürü.
Ee, öncelikle çok ben çok zevk aldım sizi dinlerken. Umarım izleyiciler de çok zevk almışlardır. Reji belli bir saate göre planlı olduğu için daha sonra tekrar devam edeceğiz. Buradan tüm e, Kanal otuz dört T V adına saygılarımızı gönderiyoruz.
İnşallah.
Mükemmeldi benim için. İnşallah devamı gelecek hocam. Zaten cumartesi günü ben de sizi izleyeceğim.
İnşallah. Ben de her izleyen arkadaşa e, selamlar, saygılar sunuyorum. Sizlere de sevgiler sunuyorum. E, inşallah bir başka zaman at kültüründe konuşuruz.
Çok teşekkürler.
Çünkü at da çok önemli hakikaten.
Çok önemli Türk tarihinde.
Savaş en önemli savaş aracıdır ve e, onunla ilgili ayrı hükümler vardır çünkü. Evet.
Evet.
Hoşça kalınız.
Hocam saygılar sunuyorum. Buradan Urla'ya, tüm İzmir'e selamlar. Kendi memleketim Hendek'e de selamlar.
Teşekkür ederim.
Bir başka programda tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler değerli Kanal otuz dört izleyicileri. Kıymetli hocamız Yusuf Halaçoğlu sizlere gerçekten benim çok keyif aldığım, umarım sizlerin de zevkle izlediğiniz ama zaman nedeniyle birçok şeyi konuşamadığımız, tahmin ediyorum ki ileride devamını yapacağımız programları sunacağız. Ben burada tekrar tabii hem hocamın Türk Tarih Kurumu yayınını hem de özellikle bu Etrüsk Türk Bağı kitabını Firidun Asioğlu neden önemsiyorum? Çünkü geçmişte Kazan'da basılan bir gazete Mısır'da okunuyordu, Anadolu'da okunuyordu. Türk dünyasının çok güçlü bir iletişim bağı vardı. Bir de günümüzde internet ortamında mevcut sosyal medya üzerinden daha fazlasını yapmak herhalde elimizdedir diye düşünüyorum. Bu vesileyle programı kapatırken tekrar Kanal otuz dörtte bize güzel imkanları veren değerli yetkililere, sorumlulara ve kıymetli hocam Mualla Üdü Yücel'e selam ve saygılarımı iletiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bir başka Dünden Bugüne programında buluşmak üzere sağlıklı, iyiliklerle dolu günler temenni ediyorum. Hoşça kalın.